Evet sevgili Kova Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin diyorum. Beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yorumlarda hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Evet sevgili Kova Burcu. Evet, bayramda mı? Ne zaman bilemiyorum. Tek bir ağacın olduğu büyük bir ağaç ama bu. Öyle bir yere gitmişsin. Öyle bir yere giden bir Kova burcuna bakıyorum şu an, onu söyleyeyim. Gövdesi kalın, tek ve büyük bir ağacın dibine gitmiş olan Kova burcu. Bu ağacın dibinde, yani yanında da biri varmış sanki. Gezinmişsin, kafandan güzel şeyler geçirmişsin. Şimdi kafandan geçirdiğin güzel şeyler seni aydınlatmış. Yani aslında e, kendi kendini karartan bir yapım var. Bu ağacın yanına gitmenle sanki hani üzerindeki bütün o negatif enerjileri, efendim kötü fikirleri atmışsın. Ve orada bak bu ağacın dibinde at duruyor. At Murat'tır. Yani e, dilek mi diledin bilemiyorum. Hani ya şöyle de olsa keşke, hani orada ağacı görüyorsun, temiz hava falan. Yani bir kafandan bayağı bir fikirler dönmüş senin orada yani. Ve e, bu fikirler e, böyle uçmuş uçmuş arşa ermiş. Yani yerini bulmuş. Gerçekleşmeye başlamış, o kadarını söyleyeyim. Evet, bir de e, çocukla ilgili çok e, istemde bulunan bir kova burcu var. Bu ayrı. Yani e, ellerini açmışsın havaya. Bir evlat, bir evlat, bir evlat, bir çocuğum olsun, bir çocuğum olsun diyen bir kova burcu var burada. E, dileğin gerçekleşiyor. E, yani ellerine değil, daha böyle artık ayağında sallıyorsun. Kucağına geliyor bu evlat. E, böyle bir şey. Kavuşuyorsun isteğine. Yakın zamanda bir haberim var sevgili Kova burcu. Yani hızla geliyor sana bu haber. Bu daha çok bir malla ve parayla ilgili.
İsminin içinde İ harfi veya Ü harfi bulunan Kova burcu. Yani sana e, mal ve parayla ilgili yakın zamanda bir haber geliyor. Ve hani sanki böyle atlar hani iki ayağının üzerine kalkar ya, sen kendin o şekilde ayağa kalkıyorsun. Şaha kalkıyorsun. Ay oldu mu? İnanamıyorsun yani. Evet, bir de bayan bir kova burcu var burada. Ee, biraz böyle topluca, saçların omzunda toplusun. Bir bayan arkadaşın sürekli seni bir yerlere götürüyor. Yani seni bir şeylerin içine çekmeye çalışıyor. İsminde F harfi var. Yakın zamanda seni arayacak bu kişi. Ama maksadı kafa karıştırmak, onu söyleyeyim. Ee, yani sana bulaşmak, seni bir şeylere sürüklemek. Ee, çünkü onun onun arkası çok karanlık. Kapkaranlık. Hani filmlerde olur ya böyle karanlık bir dehlizden gelir bir şey. Vallahi yani bu böyle bu yani uzak dur ne bu yani e, sen apaydınlıkta o kadar parlaksın ki ayda kafanda ışıklar yanıyor senin o kadar güzel ki ama bu insan bir cehennemin içinde sanki ya. Pisliğin içi yani söylemek istemiyorum yani acayip yani. Hani bu şey maksatlı da değil. E, karanlık güçler ele geçirmiş bunu sanki. Ne bileyim ben artık bir şey de diyemiyorum. Yani kara, tuhaf bir yerden seni böyle çekmeye çalışıyor yani. Gelsene işte konuşalım yok bilmem ne. Ee, böyle gözüküyor sevgili Kova burcu. Evet, bir de e, evine ayaklı ne almak istiyorsun Kova burcu? Ayaklı ne olabilir onu düşünüyorum. Ha, ayağı olan e, L C D televizyonun evet böyle bir ayak ayağı var. Ama tek ayağı var. Yani şimdi masa desek o dört tane falan gibi. Bu tek bir ayağı olan bir büyük bir eşya alıyorsun Kova burcu. Hani bir tek şu an aklıma L C D geliyor. Dekor olabilir diyeceğim ama bu dekor gibi de değil. Ama ayağı var. Bilemedim. Yani elektrik süpürgesi desem o da değil. O ince uzun hani ayağı olan. Bu değişik bir şey, anlam veremedim. Böyle bir şey alıyorsun sevgili Kova burcu. Çok istemişsin bunu almayı ve alıyorsun.
Evet Kova burcu, e, hiç hani önden küçük bir meblağ eline geçiyor. Kara kara düşünüyorsun. Ya diyorsun ben bu parayı buna mı ödeyeyim? Bunu mu kapatayım? Ne yapayım diye kara kara erkek kova burcu. Yani oturmuşsun bir yere, sanki böyle hani park değil de deniz kenarı gibi. Hani denize de bakıyorsun, kayalık mı, bank mı? Kara kara düşünürken birden büyük meblağ geliyor. Yani çok büyük ama. Bilmiyorum, bu kadarına da hazırlıklı mısın bilemeyeceğim. Yani çok büyük meblağ geliyor. Hani derler ya Hızır sıkışmadan gelmezmiş diye, öyle bir öyle bir olaya denk geliyorsun, onu da söyleyeyim. Noktalı bir harf var isminde senin. Bu toplu meblağ geçecek dediğim noktalı derken Ü olabilir. Çünkü iki nokta var. Ü. İsminin içinde Ü harfi bulunan Kova burcu. Yani bu küçük parayla ben neyi kapatayım diye böyle küçük küçük düşünürken sen çok büyük bir meblağ sana doğru geliyor. Koşuyor yani. Artık bilemem. Miras mı? Bir alacağın mı? Nedir onu bilemem. Erkek olan Kova burcu için konuştum. Evet, karşında senin çok ufalan bir insan var. Yani sürekli şey sana yaptıklarından ötürü küçülmüş. Ve sen onun önünde öyle bir heybetli, öyle bir güçlü duruyorsun ki o da zaten şaşkınlıkla yakın zamanda böyle bir insanla karşılıklı konuşman var. Bir araya geliyorsunuz ya sohbet ediyorsunuz. Bilemiyorum. Sahil kenarları çok çıkıyor Kova burcu. Ya böyle sayfiye yerlerine gideceksin. Kafa dağıtmaya, bilemiyorum. Yani çok güzel. Evet, şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım. Evet, toplu paralar giriyor. İsminin baş harfi A olan Kova burcu. Sana da hızla bir e, toplu para geliyor. Fazla bir meblağ değil ama seni çok rahatlatacak. Evet, bir de görüntüsünü böyle baştan aşağıya yenileyen bir bayan kova. Saçlarını yaptırıyorsun. Ee, belki ya dudaklarını yaptırıyorsun ya da e, çok hani ağır e, pahalı makyaj malzemeleri alıyorsun. Hani e, tamamen ama yüzünle ilgili yani. Göz makyajın, efendim dudakların, e, saçların, böyle bir küpelerin, böyle bir e, birilerini mi ağırlayacaksın? Gün mü? Evet, gün gibi bir gün yapacaksın sen.
<clears throat> Bayanlar toplantısı sanki. Ve geliyorlar. Yani kaç kişi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kişi gibi kişiler geliyor hanene. Yani onları bir ağırlayacaksın ama göz kamaştıracaksın yani. Onlar da hayretler içerisinde böyle ay ne kadar şık olmuş falan gibi bir hayrete düşüyorlar. Evet, burada bir erkek kova burcu var. Erkek kova burcu, yani nasıl bir cihaz alıyorsun sen? Ee, bu şey gibi, hani boya püskürten bir cihaz değil ama e, sanki e, süpürge gibi her şeyi çeken bir şey ama farklı fonksiyonları var. Yani ne bileyim mesela e, ders püskürtmek gibi falan. Yani ders püskürtmek veya duvar arasına köpük fışkırtmak falan gibi diyeceğim ama bir de şey, yani iki fonksiyonu var. Bir o fonksiyonu var, bir de e, önden temizliyor. Yani mesela küf varsa küfü alıp arkasından ders falan gibi. Yani böyle bir alet var mı bilmiyorum. Ama benim gördüğüm senin böyle bir şey aldığın ve kullandığını görüyorum yani. Ama bayağı bir para harcamışsın buna. Para harcıyorsun yani. Ama e, bunu aldıktan sonra da sanki hani işin mi bu bilmiyorum. E, yıldırım hızıyla sana bir e, meblağ geliyor. Ya bu işten para kazanıyorsun ya da bunu aldığın için birisi sana para gönderiyor. Aa bak hani hadi bu da benden olsun gibilerinden öyle bir e, olayla karşılaştım şu an burada. Evet, kova burcu, yani hiçbir burçta görmediğim kadar kova burcu saçlarıyla ilgileniyor. Yani burada bir de bir bayan kova var. Yeter artık demişsin. Benim saçlarım Rapunzel gibi uzun, belime kadar olsun diye bir takıntın var ve bu hale getiriyorsun. Yani ya kaynak saç yaptırıyorsun. Burada çok net saçlarını uzatan bir, e, ya aniden uzayamaz. Bu muhtemelen kaynak veya e, belki postiş takıyorsun, bilemiyorum. Böyle bir kova burcu var ama e, bekar bayan kova bu. E, sen partnerinle buluşmaya gidiyorsun ve bu şekilde gidiyorsun. Yani saçlarına bu eki yaptıktan sonra bu kişiyle karşılaşmaya gidiyorsun. Çünkü bu kişi kariyer olarak baya baya üst düzey bir insan. Seni çok çok hani mükemmel görmesini istiyorsun. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu karşındaki insan mükemmeliyetçi birisi. Ve isminde T harfi var bu erkeğin. Elmacık kemikleri çıkık bu erkeğin. Çenesi çıkık ve isminde T harfi var. Ve sen saçlarını bu şekilde e, uzun görmesini istediğin için onun karşısına bu şekilde gidiyorsun.
Ve seni bu halde gördükten sonra zaten çok ciddi kararlar alıyor. Yani belki hani niyeti yoktu ama evlilik kararı alıyor falan gibi olaylar var. Sevgili Kova Burcu. Dört kişilik bir aile görüyorum burada Kova Burcu. Yani aileni de toparlayıp küçük, hatta oğlunun sırtına da bir çanta veriyorsun. Bayram geçti, tatil geçti ama dördünüz tekrar bir yere gidiyorsunuz. Hani ani çıkan bir tatil mi veya ne bileyim ailecek bir yere gidip tekrar tatilmiş gibi dinlenme, gezme gibi bir durumunuz var. Belki çocuğun bir sınavı vardır, onunla ilgili bir şehre gidiyorsundur. Veya eşini, eşinin semineri vardır, İzin almışsındır falan, böyle süreçler var yani. Bu tarz bir gidiş var sevgili Kova Burcu. Ama Kova Burcu genel itibariyle e, ferah, aydınlık, sıkıntı hanede gözükmüyor. Onu da söyleyeyim. Güzel, aydınlıklı günler önünde. Ve seni rahatlatacak olan ufak ufak meblağlar var. Evet sevgili Kova Burcu. Şimdilik haftalık kahve falı yorumun bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.